Merhaba değerli dostlarım. Evet, bugün sizlerle tansiyon üzerine biraz araştırma yaptım. Bunları paylaşmak istiyorum. Tansiyon nedir? E, tansiyon ölçerken nelere dikkat etmemiz gerekir? Ve tansiyon tedavisi ile ilgili nasıl bir yöntem izlenebilir? Bunları paylaşmak istedim değerli arkadaşlarım. Ben de bir tansiyon hastası adayı olarak bunları merak ettim ve sizlerle paylaşmak istedim. Hemen başlıyoruz. Evet, e, sakatlık ya da ölüme neden olan tansiyon ölçümleri şu şekilde tanımlanmıştır. Gördüğümüz şekilde. Tansiyonumuz nasıl? Büyük tansiyon ve küçük tansiyon olmak üzere başlıklara ayırdım. Tansiyonumuz nasıl? Hipertansiyon krizi en alt seviyeden başlayan normal tansiyon yüz yirmi, e, büyük tansiyon seksen veya daha düşük küçük tansiyon olmalıdır. Yükselmiş tansiyon yüz yirmi ve yüz yirmi dokuz, küçük tansiyon ise daha düşük olarak seksen ve daha düşük altı olması lazım. Yüksek tansiyon dediğimiz zaman yani hipertansiyonun birinci seviyesi e, şu anda benim bulunduğum seviyede yükselmiş tansiyonla hipertansiyon arasında değişiyor. Yüksek tansiyon ise yüz otuz ile yüz otuz dokuz arası büyük tansiyon, küçük tansiyon seksen ile seksen dokuz arası e, oldukça yüksek tansiyon tehlikeli duruma doğru geçen bir durum var. Yüksek tansiyon yani hipertansiyon ikinci seviyesi yüz kırk ve daha üzeri olan, e, büyük küçük tansiyon ise doksan ve daha üzeri. Hipertansiyon krizi acilen hastaneye gidin diyor. yüz seksenden yüksek büyük tansiyon, küçük tansiyon tansiyonda yüz yirmi ve üzeri. Allah korusun bu durumlara hiçbirimiz gelmeyiz inşallah. Ee, ama kontrol altında durmak her zaman için daha güvenli, en garanti, en güvenli yol evimizde bir tansiyon aleti bulundurup doktora kısa sürede ulaşmaktır. Hemen devam ediyoruz. Tansiyon nasıl ölçülür? Evet, bu da çok e, bilinmeyen bir durum. Bazen yanlış uygulamalarla yanlış sonuçlar alabiliyoruz. Hemen bakalım değerli arkadaşlarım. Evet, burada e, manometre, evet, tansiyon aleti kolumuzda. Ölçerken e, tam e, dirseğimizin olduğu yer, yani damarların birleşimi olduğu yer olan kalbimizin, nabzımızın atışının fazla olduğu yere e, bu aleti, dinleme cihazını yerleştiriyoruz. Manşon biraz daha yani yukarıdaki hava e, ve sıkıştırdığımız bölüm biraz daha dirseğimizden yukarıya doğru.
Tam bu dinleme aletinin olduğu e, stetoskopu da tam hemen e, maşonun altından tam damarın birleştiği ek yerine dirseğimizin olduğu bu bölüme yerleştirip tansiyon aletini özellikle günümüzde tabii e, dijital tansiyonlarla ölçüyoruz. Dijital aletlerle ölçüyoruz. Ölç, burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden birisi de ölçüm öncesi hastanın otur durumda en az beş dakika dinlenmesine izin verilmeli. Avuç açık, kolu kalp seviyesinde ve bir seferde en az iki ölçüm yapılarak en az iki dakika arayla ortalaması kaydedilmelidir. Evet değerli arkadaşlarım, burada e, yine yanlış olan bir şey var. Varıyoruz hemen hastaneye, acile e, oturup hemen direkt oturur oturmaz ölçüyoruz. Haliyle kan basıncı yüksek olduğu için değerler de yüksek gösteriyor. Demek ki en az beş dakika oturup avuç açık, kol kalp seviyesinde ve en az iki ölçüm yapmamız gerekiyormuş. Buna dikkat etmemiz lazım. Evet, hipertansiyon en sık görülen kronik hastalıklardan biridir ve küresel bir e, halk sağlığı sorunudur. Kalp hastalıkları, inme, böbrek hastalığı, erken ölüm ve yeti yitimi gibi durumlarla ilişkili olup sağlık ve ekonomi alanında önemli bir yük oluşturmaktadır. Bununla birlikte önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Türk Hipertansiyon Uzlaşı raporuna göre iki bin on dokuza göre sistolik kan basıncı, yani büyük e, tansiyon dediğimizde sistolik kan basıncı diyoruz. yüz kırk miligram veya diastolik kan basıncı, yani düşük olan da doksan miligramdan e, doksan miligrama eşit veya o seviyelerde olması gerekir. Sistolik kan basıncı özelliklerine önemlidir ve çoğu hastada tanı esastır. Normal tansiyon e, yukarıda söylediğimiz gibi yüz yirmiden küçük ve seksenden küçük olması lazım. Artmış tansiyon yüz yirmi ile yüz otuz dokuz arası veya e, yani büyük tansiyon yüz yirmi ile yüz otuz dokuz arası, küçük tansiyonda seksen ile seksen dokuz arası olması lazım. Artmış tansiyon tehlike sınırına doğru giden. Hipertansiyon ise yüz kırk e, ve üzeri. Büyük tansiyon, küçük tansiyonda doksan ve üzeri olması lazım. Evet, e, hipertansiyonun birinci evresi yüz kırk yüz elli dokuz büyük veya doksan doksan dokuz küçük. İkinci evresi ise yüz altmış veya üzeri ile e, küçük tansiyonda yüz ve üzeri. Oldukça tehlikeli bir durum. Birinci ve ikinci evre. Evet, standart kan basıncı ölçümü. İlk muayenede uygun manşon ile e, Ölçüm yapılır. Otomatik dijital tansiyon ölçüm aletleri kullanılarak hastanın iki kolundan ölçüm yapılmalıdır. Kan basıncı ölçümler arasında fark varsa ölçümler tekrarlanmalıdır. Tekrarlanan ölçümler sistolik yani büyük kan basıncı farkı on beş dereceden büyük, büyük ise neden araştırılır. Her durumda sonraki ölçümler kan basıncının yüksek olduğu koldan yapılmalıdır. Yani bu daha çok sol kolumuz kan basıncının kalbimize yakın olan yerden e, yapılması daha uygundur. Ölçüm öncesi hastanın otur durumda en az beş dakika dinlenmesine izin verilmeli. Avuç açık, kolu kalp seviyesinde ve bir seferde en az iki ölçüm yapılarak e, ortalaması kaydedilmelidir. Kimlerde sekonder hipertansiyon araştırılmalıdır? Öyküde sekonder hipertansiyonu düşürülecek durumlar. Yani hastane e, hipertansiyon öyküsü nelerdir diyor. Ailede böbrek hastalığı öyküsü, ilaç kullanımı, kas güçsüzlüğü gibi e, sebepler, horlama, terleme, baş ağrısı, anksiyete, çarpıntı gibi e, özellikler, belirtiler. Dirençli hipertansiyon olan hastalar olmak üzere üç farklı sınıfta antihipertansif ilacı yeterli dozda kullanılmasına rağmen kan basıncı kontrol altına alınamayan hastalar. Üçüncü bölüm e, yine tedavi altındayken kan basıncı kontrol altına aniden bozulan hastalar, otuz yaşından önce hipertansiyon tanısı alan hastalar olmak üzere gruplandırılmış. Kan basıncı düzeyine göre beklenen, beklenenden daha ağır hedef oran, e, organ hasarı gelişmiş hastalar, anjiyotensin dönüştürücü enzim e, veya tabii bunlar biraz, ben tıpçı değilim, sağlıkçı değilim ama e, bunlar biraz tıp e, literatüründe geçen kavramlar. Rutin laboratuvar incelemeleri ve saptanan hastalar diyor. Evet, tedavisi nelerdir? Yaşam tarzı değişiklikleri. Toplum sağlığı açısından erişkin bireyin kan basıncı hangi evrede olursa olsun uygun yaşam tarzı değişiklikleri önerilmelidir. Eğer bireyin kan basıncı artmış ise, yani yüz yirmi ve yüz otuz dokuz arası ise diastolik seksen küçük yani küçük büyük tansiyon yüz yirmi ile yüz otuz dokuz, küçük tansiyonda seksen ile seksen dokuz arası ise bu önerilen ısrarla vurgulanmalıdır. Hasta hipertansif ise yaşam tarzı değişikliği önerili mutlaka uygulanmalıdır. İdeal vücut ağırlığı sağlıklı ve Sağlık Bakanlığı verilerine göre ülkemizde erişkin nüfusun yüzde altmış dört virgül dokuzu normal vücut ağırlığının üzerinde olup yüzde otuz dört virgül altısı fazla kilolu, yüzde otuz nokta üçü obez bildirilmektedir.
Hasta, fa- hasta fazla kilolu ise uygun kiloya inmesi önerilmeli veya en azından kilo vermesi ağırlığını en az yüzde beş yüzde onu kadar teşvik edilmelidir. Tuz kısıtlaması, evet, günlük sodyum alımı iki iki nokta dört gram yani beş altı gram tuz ile sınırlandırmalıdır. Türkiye'de genel e, popülasyonda yapılan Salturk çalışmaları günlük tuz tüketiminin oldukça yüksek olduğunu, yaklaşık on beş gram günlük, beş gramken on beş grama çıkıyor değerli arkadaşlarım. Burada yaklaşık üç katından fazla e, artış var Türkiye standartlarında ve bunun hipertansiyon ile ilişkisini göstermiştir. Evet, demek ki öncelikli olarak tuza da dikkat etmek lazım. Sağlıklı beslenme, hipertansiyon hastalarının beslenmesinde ağırlıklı olarak sebze ve meyve, az yağlı besinler, tam tahıl, sebze kaynaklı protein ve haftada en az iki kez balık yer almalıdır. Çabuk tüketilen işlenmiş e, ve aşırı yağ, rafine, şeker ve tuz içeren yiyecekler tüketim, tüketiminden kaçınılmalıdır. Maalesef biz Türk milleti olarak da en fazla bunlardan tüketiyoruz. Sigaranın bırakılması, sigara bırakmak e, kardiyovasküler riski azaltmada en etkili önlemlerden biridir. Alkol kısıtlaması eğer uygulanıyor, e, uygulan, kullanılıyorsa <clears throat> erkekler için en fazla yirmi otuz gram etanol, kadınlar için en fazla on yirmi gram etanol ile sınırlandırmalıdır. Daha fazla miktarda alkol tüketim, tüketmemeleri öğütlenmelidir. Evet, inşallah, tabii hiç tüketmemek hepsinin daha güzeldir. Hareketli yaşam. Hastalara yaşına ve fiziki durumuna uygun şekilde düzenli fiziksel aktivite, egzersiz yapmasına sağlık verilmelidir. Genel olarak daha haftada en az beş kez otuz dakikadan az olmayan vakitlerle önerilmektedir. Evet, yürüyüş e, günde en az, pardon haftada en az otuz dakikalık beş kez yürüyüş önerilmektedir diyor. Daha fazlası daha iyi olur tabii ama strese girmeden. Evet, stres yönetimi, davranışların düzenlenmesi ve gevşeme teknikleri hakkında önerilerde bulunmalıdır. Evet, stres de tansiyonun en büyük sebeplerden birisidir. İnsanı gam, duvarı nem dedikleri gibi stres de bizi e, bitiren sebeplerden birisidir. Evet değerli arkadaşlarım, e, tansiyonla ilgili bilinmesi gereken temel şeyleri burada sizinle paylaştım. Ben bir sağlıkçı değilim. Bu sadece kendimde bir rahatsızlık hissettiğim için e, dikkat etmek gereken kuralları nelerdir? Bununla ilgili e, daha sağlıklı bilgi edinmek için bu bilgileri paylaştım. İnşallah hiçbirimize böyle bir sıkıntı, dert, tasa olmaz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum.